Merhabalar arkadaşlar. kırk birinci haftanın heyecanı sona erdi. İnanılmaz bir haftayı geride bıraktık. Öncelikle söyleyeceğim. E, gollü hafta olur dedik. E, en çok gol atılan haftalardan biri olur dedik ve böyle de oldu. dokuz tane golün çıktığı karşılaşma da oldu. sıfır sıfır biten mücadele de oldu ama gelen itibariyle baya baya gol, gollü bir hafta oldu. Bunun için ayrıca sevinçliyim. E, hemen geleceğiz şampiyonluk yarışına. Hatta önce küme düşme hattından devam edelim. Ankaragücü ve Büyükşehir Belediye Erzurumspor maalesef küme düştü. Umarım bu üçüncü takım oldu Denizli. Erzurum ve Ankaragücü küme düşmeye garantiledi. Son bilet ya Gençler Birliği'nin ya Kayserispor'un olacak. Kayserispor'a bir puan yetiyor. Gençler Birliği'nin mutlak kazanması lazım. Kayseri Fenerbahçe ile oynuyor. Zor rakip. Puan alabilir mi? Havlu atmış bir Fenerbahçe var. Ee, ne olur bilmiyorum. Son hafta ne kadar konsantre olabilirler. Ee, Gençler Birliği Trabzon'la deplasmanda oynuyor. İşi çok zor. Yani ben Kayserispor'un bir şekilde kümede kalacağını düşünüyorum. Gençler Birliği'nin çok önceki haftalarda küme düştüğünü söyledim. İnşallah beni yanıltırlar ama e, bir Ankaralı olarak e, Ankara takımı tabii ki e, kalsın istiyorum Süper Lig'de ama e, Kayserispor'un kalacağını düşünüyorum. Hemen dönelim şampiyonluk yarışına. E, Beşiktaş. E, öncelikle Beşiktaş son haftalarda kötü oyun, işte e, bir sürü sebepler, eksik kadro, e, oyuna hamle oyuncusunun olmaması falan filan. E, bugün bir yedi ikinci gol var. Şampiyon olmak isteyen takım e, böyle gol yememeli. Hele ki bu, bu haftalarda. Aynı şey çok net Galatasaray için de söylüyorum. Fark atmaya gittiğin deplasman avaraj yapman lazım. Kendi attığın taçtan bir gol yiyorsun. Emre'nin şey Tayland'ın asistiyle. Ya kim şampiyon olursa öbürü e, öteki golle anılacaktır. Atıyorum Beşiktaş şampiyon oldu. Galatasaray'ın Tayland'ın asistiyle, taçtan Tayland'ın asistiyle yediği gol şampiyonluğu bıraktığı goldür. Aynı şekilde Galatasaray şampiyon olursa e, Beşiktaş'ın Karagümrük'ü on kişi kalmış Karagümrük'ü yenemeyerek o yedi ikinci gol amatör kümede yenilecek iki, ikinci gol e, şampiyonluğu kaptırdığı maç olur. İki takım için de net bunu söylüyorum. E, Beşiktaş on kişi Karagümrük'ü yenemedi. Kendi evinde yenemedi. E, hem de on kişi kaldıktan sonra ikinci golü yedi. Bu Beşiktaş'ın oyunundaki sıkıntının haricinde, eksiklerinin haricinde e, Beşiktaş o özgüvenini kaybetti. Yani ben Beşiktaş'ın bir şekilde atıyorum, bir şekilde kazanıyorum diyen Beşiktaş haricinde e, yani böyle bir bocalayan, bir yani dağılmış bir Beşiktaş gördüm ben. E, son haftalarda kazanırken de söyledik bunu. Beşiktaş kazanıyor ama e, oyunu iyi değil. Aa, oyun gücünü evet birçok hafta çoğu Galatasaray'dan ve Fenerbahçe'den daha e, Kapasiteli, oyun gücü yüksek oynadı Beşiktaş ama bu şampiyonluğu getirmezse bir anlamı olmaz. Sergen Hoca sezon başında ilk beşe takımı soksa tüm Türkiye tarafından başarılı ilan edilecekti. Ama bugün takımı yani öyle bir seviyeye çıkardı ki Sergen Hoca, bu şampiyonluğu verirse en çok eleştirilen, en başarısız e, görülen hocalardan olabilir. Neden? Yani buradan da şampiyonluk verilmez e, düşüncesi var herkeste de. E, haksız da değiller bunu düşünenler. Çünkü Beşiktaş bundan beş hafta önce, yedi hafta önce e, şampiyon Beşiktaş diye herkes kutluyordu. Bütün Fenerbahçe taraftarı, Galatasaray taraftarı dahil. Ondan sonra işte iki hafta geçti. Beşiktaş çok büyük avantajlı e, dedik şampiyonluk yarışında. Herkes dahil. Evet, iki hafta daha geçti. Beşiktaş avantaj sahibi dedik. Bugün e, birçok kesim diyor ki Beşiktaş artık e, şampiyonluğu kaybetti. Yani bu noktaya gelmek takımı psikolojikmen olarak da e, çökertti bence. E, Sergen Hoca'nın önünde dört beş günlük gibi bir süreç var. Bu takımı konsantre etmesi lazım. E, bir tane, iki tane final var. Bir kupa finali ama e, ilk finali başarılı şekilde veremezsen e, ikinci final de riske girer. Takımı toparlamak inanılmaz zorlaşır. Ama ikinci final şu anki e, konumuz değil. E, yani hocanın muhakkak oyunculara birebir terapi yapması lazım. Birebir e, psikolojileriyle ilgilenmesi lazım ama Sergen Hoca'da da o psikolojiyi görmüyorum. O da mesela daha iki hafta önceki e, cumartesi günü oynanacak Hatay maçı için cumartesi neler olacağını göreceğiz. Tehdit var yani, o kadar kendinden emindi. Çok netti Sergen Hoca. Şampiyonluk için çok net konuşuyordu. Son iki haftadır e, o iddialı, inanmış, özgüvenli Sergen Hoca da kalmadı. Bu da takıma e, yansıyor yani. Bir finalin kaldı. Bu psikolojiyi atamazsan şampiyonluğu Galatasaray'a kaptırırsın. Bir de şöyle bir durum e, geldi meydana. Maç sonu yaşanan arbede e, olayları var, görüntüler var. Ha, ceza gelir gelmez bilmiyorum ama olası bir e, düzenli oynayan, ilk on birde oynayan birinin e, ceza almasında Beşiktaş çok büyük sıkıntı yaşar. Aboubakar'ın yokluğunda oyun gücünün yüzde kırkını kaybettin. E, Rozier çalışmadığı zaman veya bir, bir yerini aksasa müdahale edemiyorsun kulübeden. Yani alternatifin yok. Kulüben güçlü değil. O yüzden eğer oradan gelecek bir ceza olursa Beşiktaş'a, Beşiktaş Göztepe karşısında çok zorlanır. Skor ne olur? Maç nasıl başlarsa başlasın. doksan dakika işinin çok zor olacağını düşünüyorum. Bir de psikolojik savaşla çıkacaksın oraya. Hani attım kurtardımla bile bitmez o iş. Öne geçsen dahi. Fenerbahçe Fenerbahçe havlu attı. E, atacağını ben daha önce de söylemiştim. Yani şampiyonluk yarışındaki en e, düşük oranı Fenerbahçe söylüyordum. Bunun da sebebinin Harun başta, yani Altay'ın aranacağı, Altay performansını Harun'un gösteremeyeceğiydi. Buna da haklı çıktığımı düşünüyorum. E, maç öncesi videomda söylediğim gibi stoperler, Gökhan'ın aksayışı, ya birebir aşağı yukarı maçı anlattık Fenerbahçe maçını, Beşiktaş maçını da aynı şekilde nasıl kaybeder, ikisini de nasıl kaybedebileceğini e, maç öncesi kırk birinci hafta değerlendirmemde net anlatmıştım. E, birebir de aynı şeyler oldu. Fenerbahçe son hafta konsantre olabilir mi, olamaz mı? Zaten kimsenin de umurunda değil ama e, ya burada bir Emre Belözoğlu gerçeği var. Şöyle ki e, kadro seçimi ve yani bu hafta için söylemiyorum. Geçen hafta kadro seçimi de yanlıştı. Ben hep söyledim. Neden? Kanatsız bu oyun devam etmez. Elinde Osayi, Ferdi ve Sinan var. Bunlardan en kötü birinden faydalanman lazımdı. Belli süre dakikalarını bunları çoğaltman lazımdı. E sen İrfan Can'dan bir sağ e, açık oluşturmaya çalışıp, sağ kanat oyuncusu oluşturmaya çalışıp e, arkasına e, Gökhan Gönül yazıyorsun. Eskisi gibi gidip gelen Gökhan değil. Gidiyor, hücumda iyi ama geri dönüşlerde hep aksıyor. Hep e, boşluk bırakıyor. E, Tisserand zaten sıkıntılı bir stoper. Maç öncesi söyledik gene. E, Salah'ı da konsantrasyon eksiği görüyoruz dedik. Birebir bunların aynısı yaşandı. E, Emre Belözoğlu da e, bence yazık oldu. Bunu da daha önce söylüyordum. Şu an müthiş bir psikolojik e, çöküş olacak Emre Belözoğlu'nun hocalık kariyerinde. Yani camia olarak Emre'nin hocalık kariyeri zaten bu sene öyle planlaması yoktu. Kariyer planı yoktu ama e, ben Emre'ye yazık olduğunu düşünüyorum bu konuda. E, önümüzdeki sezon mutlaka Emre'nin kalması. Madem böyle bir e, Emre'nin bacağına sıktığınız bir tane hadi top oyna dediniz. Artık önümüzdeki sezonda Emre'ye bu topu oynatmak zorundasınız diye düşünüyorum Fenerbahçe camiası, Ali Koç için söylüyorum. Ya da çok net artık fe, finansal fair play ıvır zıvıra bakmadan dünyanın adamını tekrar yiyip, ama doğru dünyanın adamını yani bir orta sahaya altı tane oyuncu alarak değil, alternatif iki sağ bek, iki sol bek, ikisi de net atıyorum. İki, yani bir Altay'la devam edeceksen bir tane daha e, Altay'ın olmadığı maçlarda aratmayacak iyi bir kaleci. İyi iki forvet. Yani Fenerbahçe'nin işi çok zor. E, senelerdir gelmeyen bir başarısızlık, süre gelen bir başarısızlık var. E, artık camianın inancı da kalmadı haliyle, hakkı olarak. Yani Fenerbahçe'ye burada nokta koyarken Galatasaray. Galatasaray e, tarihi farkı arayacağı e, Denizli'den aradığını bulamadı. dört bir e, istenilen yeterli bir skor değildi. Hala avantaj Beşiktaş'ta ve işin ilginci penaltı kaçırıyorsun, kaçabilir. Yanlış tercihle kaçırıyorsun. Babel atıyor. İkinci Emre'ye attırıyorsun. Olabilir. Ancak iki, üçüncü penaltı kaçtıktan üçüncü gol atılana kadar ki geçen sürede Galatasaray uyuyor. Denizli'nin atakları var. Maç başında Denizli'nin bir sürü net pozisyonu var.
Yani bugün dört bir yendi, şampiyonluğun adayı oldun ama o konsantrasyonla baş, baş, başlamamıştın maça. Oyun disiplinin yoktu. E, gerekli hücum varyasyonlarını yapmadı bana göre tabii. Bunlar benim şahsi düşüncem. E, yani ben tatmin olmadım oyundan. Galatasaray e, istediği skoru alamadan gelebilirdi ama oyun tatmin ederdi gene. Ama derdik ki ulan bu Malatya'ya Galatasaray içeride atabileceğini atar. E, Beşiktaş da atarsa yapacak bir şey yok derdik ama şu an Alanya, e, Malatya'ya en az üç gol atman lazım. Aşağı yukarı yani Beşiktaş'ın kazandığını veya dört gol atman lazım. Bu atılır mı? Zor. E, ancak kenetlenmiş bir Galatasaray, vazgeçmeyen bir Galatasaray bir şekilde e, sezon sonunda gene yarışın içinde olan şampiyonluğun en büyük adaylarından, yani en büyük aday olarak giriyor belki de kimilerine göre. E, bir Galatasaray haline geldi. Kendi taraftarı bile bundan beş hafta sekiz hafta önce e, inşallah Şampiyonlar Ligi'ne gideriz, İkinciliği bari kaptırmasak denilen Galatasaray yine ne yaptı etti Fatih Terim e, buralara getirdi işi. Galatasaray Malatya ile oynuyor. Beşiktaş e, Göztepe ile oynuyor. Çok zorlu iki maç, iki final. İki takımın da önce kendi üstüne düşeni yapıp e, sonra e, şampiyonun belli olacağı hafta. Müthiş bir hafta gene bizi bekliyor. kırk birinci haftayla alakalı da şöyle küçük sadece bireysel oyuncu performanslarını da bahsedip e, videomuzu sona erdirelim. E, Adem Büyük, bunu daha Adem maç öncesinde de söylemiştim. Adem çok çok büyük top oynuyor. Galatasaray inanılmaz pişmandır bence Adem Büyük'ü e, gönderdiği için. Çünkü ligin e, işte son bir, bir buçuk senesinde en iyi yerlisi adam. En çok gol atan, en çok gole katkı yapanı, hani eksiği vardır belki yanlış söylediğim yer ama en iyilerinden biri en azından. Ee, onun haricinde Sivasspor'a değinmek istiyorum. Yani e, Sivasspor bu sezon başı, bunu da söyledik. E, Avrupa macerası olmasaydı kesinlikle şampiyonluk yarışını son haftaya koval, son haftaya kadar kovalardı diye düşünüyorum. Belki de bir e, şampiyonluk gelirdi. Çünkü sezon başı çok yordu Avrupa macerası onları. E, sezonun ikinci yarısı kafasına e, lige verince e, müthiş işler çıkardı. on sekiz maçtır kaybetmeyen bir Sivasspor haline geldi. E, iyi hücum oynayan, yeri geldiğinde iyi savunma, iyi savunma yapmasa bile e, takım halinde topun arkasına geçen, yani oyun içeriğini çok derinleştirmeye gerek yok. İyi bir Sivasspor var. İyi bir hocası var. Önümüzdeki sezon birkaç tane daha iyi takviyeyle yine şampiyonluk yarışını kovalayabilecek bir Sivasspor haline bürünebilir. Ee, onun haricinde İsmail Köybaşı gözüme çarpan e, isimlerden. dört beş haftadır müthiş performans var. Skor yapıyor yani sürekli ve ilginç gollere imza atıyor İsmail Köybaşı. Ceza sahası dışından bu hafta tin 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 <laughs> yine golü var. Sonuçta skor yapıyor ve oyun olarak da e, fena oynamıyor. İyi oynuyor hatta. Muhammed Demir milli takımı net istiyor. Bunu net gösteriyor Gaziantep'teki. Yani bu hafta yaptıkları gene ortada.
Halil Akpınar'ı söyledik. Skor yapması lazım. Asist veya gol dedik. İki tane ve e, özellikle ikinci golün asisti muazzam. E, bir de Stancu demek istiyorum. Stancu da yani Gençler Birliği bu sene Stancu'nun sakatlığı olmasaydı herhalde kümede kalırdı. E, hala iyi bir santfor Stancu. E, ayrıca, ayrıca da Mustafa Muhammed de yine ikinci yarı girip iki tane gol atıp takımını e, o fark aradığı mücadelede iki gol katkısı sağlamış bir isim. kırk ikinci hafta şampiyonluk yarışı e, maçları inanılmaz e, heyecana sahne olacak. Çok derin analizler yapacağız e, bu hafta. Yani derin analizler derken yine içimizden geçeni söyleyeceğiz sadece. Biraz daha e, isim isim bakacağız takımlara. E, bakalım kırk ikinci hafta ve şampiyonluk e, kime gidecek? Küme düşen takım kim olacak? Avrupa kupalarına kadar her şeyin e, bittiği hafta. E, bakalım izleyip göreceğiz.